Zaten yani oradan şey. Wow! Aklım çıktı. Allah seni almasın. Hepinize merhaba, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi bugün Minecraft oynuyoruz. Çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Minecraft ama zıplarsam envanterim ikiye katlandı adlı değişik bir videoda karşınızdayım. Hemen anlatayım arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Bu toprağı aldım, elimde zıplıyorum. Hop 2 oldu, 3 oldu. 3, 6 oldu. Böyle çok güzel bir, bakın zıpladım şey oldu. Böyle güzel bir datapack buldum arkadaşlar. <clears throat> Zaten datapack'i açıklamaya koyacağım linkini. Yapan arkadaşın gerçekten eline sağlık. Gerçekten çok güzel bir datapack yapmış ve bu köy seed falan girmedim, rastgele oldu. Bakalım arkadaşlar nasıl güzel video olacak. Oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ayrıca şey diyeyim. Üşenmezsem tek part olur, üşenirsem birkaç parta yiyebilirim. Umarım video tutar ve izlenir. Ben de çok sevinirim. Videoyu beğendiysen yorumlara beğendim veya düşüncelerini yazmayı unutmazsan çok sevinirim. Direkten başlayalım. Zaten yorumlarda, yorum demişim, açıklamada yazacağım datapack'in sahibini. Sahibini değil, direkt datapack'i koyarım. Onu da like atarsanız çok iyi olur. Arkadaş gerçekten uğraşmış. Şu anlık zıplamıyorum çünkü konuşmamı bitireceğim. Başka ne diyordum, başka ne diyordum? Ha, böyle değişik içerikler varsa aklınızda, değişik içerikler varsa aklınızda, ya konuşamadım. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum diyerekten başlayayım. Böyle Ender Dragon'u kesmek için yatak aldım. Ekmeğe gerçi full ekmekle beslenir mi? Ekmekle beslenilmez. Ben şu crafting table'ı da alayım. Tamam ya, bu kadar yeter. Ben bir kömür bir demir bulsam zaten direkt end'e gitmeye hazırım. Aha. Ayrıca sürümüm 1.17 arkadaşlar, zaten anlaşıldığı gibi aldık. Ben buradan gideceğim, bir tane demir, ha, kömür alayım ya bir tane de. Bir stack hatta. Meşale falan yaparım madende. Oha, temple. Nereye geldim ben? Aha, altın elma da çıktı, çok iyi. Sonsuz hiç gerek yok. Oh, bitti. <laughs> Arkadaşlar. Bu arada bir şey yani bitti derken TNT alayım mı? Buradan çıkması çok zor olacak, onu ben fark ettim. Şöyle şunları atacağım tekrardan. Şöyle. Ne atmam lazım? Bunu da atayım. Bunu da atayım harbi. Tamam.
Şunları tekrardan atayım. Şöyle. Tamam. At bunu, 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 bunu. Tamam, bir tane yatağımız kalsa yetiyor. Abi sen ciddi misin? Çok güzel bir biyoma geldim bu arada. Şöyle. Şöyle şu çubuk da yapalım. Şunu yapalım bir. Sonra şöyle bir de don yapacağım. Şöyle bir tane kılıç. Kılıç ne, kılıç ne ya, balta. Şöyle baltamızı yapalım. Bir de kazmamızı yaptık mı? Hop hop, kafalık yaptık mı? Yapmışız. Güzel. 1, 2, R. Hatta bunu şöyle koyayım. Şu da dursun. Güzel. Elmaslarımız da burada. Güzel. Devam edebiliriz arkadaşlar. Bayağı da kolay elmas seti olduk ha. Zıplayarak gitmemde şu an bir sakınca yok. Meşalem ne var? Meşale de çoğalıyor. Çok iyi. Oradaki mağaraya girsem olurdu. Şimdi bana ne lazım? Çakıl taşı ve demir. Abi ben o demiri niye attım ya? Oraya girmeyeceğim bu arada ama şey bulmaya giderim. End'de yatakları çoğaltırız. Oradan hop hop. Hızlıca kömür. Kömür, kömür, bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Kömüre de ihtiyacım yok. Allah seni almasın değil mi? Şöyle. O demiri almam lazım. Tamam, şimdi benim neye ihtiyacım var? Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Kömüre ihtiyacım var, doğru. Oo, oyun yine kasmaya başlayacak. Şunları atayım. Şu kalsın elimde. Şu kalsın. Kömür yine gitti değil mi? Aynen. Şu kömürü alayım. Tamam, güzel. Şimdi lav çukurumuzu bulmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bir de uzayacak gibi olursa zaten dediğim gibi iki part olarak yayınlarım. Ha, monitöre çarptım o. Şu monitörü düzelteyim bir dakika. Bir dakika. Tamam, monitör düzgün ya. Hala ölürsem video bitiyor da şu an ölürsem botum yani. Öleceğimi de pek düşünmüyorum. Bunları da alalım. Al işte. Oo.
At şunları şöyle. Allah'tan hızlı atma var. Neyse arkadaşlar, ben şu an geziyorum. Lav çukuru bulup geleceğim arkadaşlar. Hemen gelirim. Geldim arkadaşlar. Bayağı geliştim. <clears throat> Yani neden böyle bir şey yaptım? Çünkü orada bayağı karmaşa yaptı. Ben portal yapayım derken ortalığı batırdım. Yani burada lav çukuru var. Orada var. Burada portal var. Ama ben her şeyi batırdığım için arkadaşlar şu anlık durumum bu. Bir tane sandık yapacağım arkadaşlar ve üstümdeki gerekli eşyaları çoğaltacağım. Yani sadece gereklileri, çünkü oyunum kasmasın diye. Her şeyimi koydum arkadaşlar. Bana gerekli olan bu. Bir de şu şu anlık, bir de şu. Şöyle 3-5 zıplayacağım arkadaşlar. Tamam. 13 tane yetiyor diye biliyorum. Şunları attım. Şunu, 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 şunu attım. Şunu attım. Bunları da yakacağım arkadaşlar. Her neyse. Bütün itemlerimi atacağım şuradan. Bir dakika, şu kısım bak. Şu kısımdan itibaren şöyle her şeyi atıyorum. Tamam. Obsidian'imi de atayım. Su kaldı, bu kaldı. Tamam ya. <clears throat> Şöyle. Envanterde açılmıyor ki. Neyse buradan şey, tamam. Altın giymek isterdim ama nasıl olsa çok zenginim. Hani biliyorsunuz ya arkadaşlar. <clears throat> Tamam, bu durum iyi. Şimdi benim bir tane kale bulmam lazım. Fortress. İlla altın yapsa mıydık ya şimdi düşündüm. Her neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aha! Oo! Çok iyi. Ben nereye geldim böyle? Direkt spawner arkadaşlar. Bir tane alaz aldım mı zaten? Direkt döneceğim arkadaşlar. İyi hoş da alaz vermedi. Zıplamak istemiyorum çünkü güzel. Çok iyi, çok iyi. Bitti arkadaşlar. Tamam. Bu kötü oldu. Her neyse ya. Böyle böyle buradan böyle çıkacağız arkadaşlar.
Yo, direkt şuraya at bunu. Ha. Buradan şuraya. <clears throat> Buradan şuraya. GG's. Bitti arkadaşlar, oyunumuz. Bitiriyorum. Dünyaya şunu da şuraya atayım ben. Dünyaya döneceğim arkadaşlar. Ender Pearl'le çoğaltıp hemen End'e gideceğim arkadaşlar. Kolay olacak. Şöyle yapayım. Şimdi benim küçük bir envanter düzeni yapmam lazım. Aslında obsidyen oradan alırım ben obsidyenimi. End'de ayarlarım yatak düzenimi. Tamam ya. Güzel bir tane obsidyen alacağım arkadaşlar yatakla kesmek için. Zaten kolay maç. Yani kolay game. Ne derseniz artık işte. Kırayım. Let's go. Bunu da yiyeyim arkadaşlar. Yolculuğumuz başlasın. Nereye gitti o? Kolay yoldan yapacağım. Şöyle iki tane atalım, sonra bir tane daha atarım. Zaten yani oradan şey. Wow! Aklım çıktı. Allah seni almasın. Oo, neyim ben? Dream mi yoksa? Oo, Dream'im herhalde ya. Neyim ben? <laughs> Çok korktum arkadaşlar. Her neyse şuradan çıkacağım yani mecburen. Böyle atsam inşallah. Hayatımdaki en iyi MLG bu olabilir arkadaşlar. Hani şey en iyisi değil bu ya zaten. Bir tane o da bu. Neredeydin şimdi sen? Eğil kafana ya. Şimdi bunlardan zibilyon tane çıkacak sağda solda. İyi bari vardık herhalde orada. Meşaleyi toplayacağım. Burada oluyor genellikle. Aynen. Genellikle değil zaten, o hep oradaymış herhalde. Bok böcekleriyle bir gidin be. Eğim de alamıyorum. Bu ne abi? Bu ne abi? Hı. Gitsene. Gitsene be. Bu ne abi? Heh. Tamam. Şimdi şunları tepeden at. Ondan sonra Tamam. Şunu at, şunu at. Bunu, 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 bunu at. Let's go. Geldik kendimize. Şöyle duracağım. Bu Ender ejderhasının pörçlemesi lazım. Yani oturması demek arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, pörçlüyor, hemen gidelim. Şöyle.
A few moments later.
Bitti. Her neyse arkadaşlar, böyle de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz sıkıntı, kusura bakmayın. Pörçledi. Bıçaklarımızla da kestik arkadaşlar. DataPack çok güzel, oynamayı unutmayın. Açıklamalara koyarım zaten, videonun bayağı da beğenisi var. Güzel video oldu. Block clutch yaptığım yeri de çok hoşuma gitti zaten. Entity de açıldı. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tek isteğim sizlerden videoyu beğenip like atmanız. Yani aynı şey. Videoyu beğenip yorum yapmanız, bu kadardır arkadaşlar. İstediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.